Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Instagram'da bir anket yapmıştım. Brawl Stars mı yoksa Roblox mu diye, Roblox kazandı. O yüzden ben de Roblox video, Roblox videosu çekiyorum. O zaman başlayalım, hemen şuradan atlayalım. Gördüğünüz gibi Water Park oynuyoruz. Ne oldu be? Ee, su parkı demek galiba. İngilizcem çok iyi olmadığı için. Hemen şöyle başladım. Ve yeşilden kayıyoruz. Hemen şuradan atlayalım. Bu videoya sizden on like bekliyorum. İki gün içer yok. Bir gün içerisinde on like gelirse devamı gelecek. Atarsınız siz ya, size güveniyorum. Çekil bakayım şuradan. Bakın arkadaşlar şimdi. Bunlar burada iki saat bekleyecek. Ben şu tuşa basıp ben bineceğim. Hemen bastım. Ya ben basmıştım. Çekilsene. Neyse. Biz de bundan kayalım. Hemen. Ya. Bye bye. Arkadaşlar kanal tanıtımı yeniden başladık ama kanal tanıtımı günleri değişti. Yani değiştirdim. Cumartesi ya da pazar gelecek arkadaşlar. Aman iki saat uğraşmadan şuraya. Heh, buraya. Bu ne be? Maviden kayalım. Hı. Bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Daha doğrusu benim hesabım gizli. İstek gönderin siz, ben kabul ederim. Ve arkadaşlar bakın, benim on altı Mayıs doğum günümdü. O yüzden bana doğum günü hediyesi olarak bir like atıp abone değilseniz abone olursanız bana doğum günü hediyesi vermiş sayılırsınız. Ve yorumlarınıza kalp atıyorum. Uuu, çarptı. Bir tane kapı. Ben neden buraya çıktım? Şu yukarıya çıkalım. Açalım da biz de basalım. Heh.
Hı. Az da şurada keyif yapalım. Aa, şurada dükkan var. Gidip bakalım. Dondurma satıyor mu amca? Yok, Robux'lu. Hem burada satıcı yok. Şu içeriye girebilir miyim? Evet. Üç alana bir bedava. Üç alana bir bedava. Havuzu yüzelim hop. Bakın arkadaşlar unuttum ya. Neydi o? doksan abone özel video gelecekti. Yorumlarda hatırlatın. Şu an doksan dokuz aboneydik benim en son baktığımda. Siz bir yüz abone yapın. Ben de yüz abone özel videoyu göndereceğim. Hı. Kırmızı mı? Beyaz mı? Beyaz daha iyi gibi. Ve arkadaşlar introyu beğendiniz mi? Onu da yazarsınız yorumlara. Hayır. Lan dedim stand up. Geç kaldık neyse. Havuzun altını da görmüşsünüzdür ama ben bir daha göstereyim şöyle. Kaç kişi var la havuzda? Birileri bir şeyler yazıp duruyor. Hadi pro parkur. Olmadı. Neyse. Nerede o? Robot. Eskiden arkadaşlar şey bu tuşa basınca gelmiyordu. Ve iki saat <laughs> bekliyorduk galiba. Şöyle içeriği de görün diye. Hızlı geldik. Heh. Hadi buradan çıkalım. Çekil sen çıkamazsın. Biz de çıkamıyoruz. Ama bizde de durumumuz. Tamam. Hemen bir teleport olalım. Ha.
Buradan havuza atlayacağım. Şu yeşilin üstüne atlaya atlanmıyor mu be? Atlanmıyormuş. Bakın burada da artık şeyler var. Neydi o ya artık kaydıraklar. Çekilin. Hayır gitme. Ne oldu be? Neyse. Ben de buraya geleyim. İki saat çıkamadım ben. Te İki saat çıkamadım az önce. Ben ikide çıktım. Turuncu. Hı. Hı. Tipim güzel mi? <laughs> Oo. Bak orayı görmemiştim. Kırılmış. Kim kırdı? Neyse. Biz bir, bir ısınalım. Boş bir yer bulabilirsem. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.